Son dakika Oguzkhand Panky Akademi'den yaka paça kovuldu. Biliyor musun sen onu?
Niye ya?
İsmail'i yaka paça attık Panky Akademi'den kanka. <laughs> Support. Can I talk please, we are do. Bebeğim akıllardayız.
Oo, sana support kaldı ya.
Bırakmazsa oynarız ya. Tehlikeli Shen support oynuyorum. But it's fine bro. It's fine bro. We gonna carry anyway.
Ne dolandırdık birini.
<laughs> Ya we gonna carry anyway ama kanka NP yani. Bizim AD carry şöyle tek başına lane yapabileceği bir char alsın, takılsın. Bizim AD carry'nin kafa basıyor kanka. Support'u off role diye çocuk direkt şeyi çekti. Var ne kanka? Ne alacağız ki kanka? Bu muyuz ya? Göt Oğuz'um. Dün Osman Sakallı'dan sürgün ediliyordu. Az daha Farfetch'in yayında taşak geçmişler Sakallı'ya. SS'ini alıp atmışlar Sakallı'ya. Bir anlamadım. Kingom hiç anlamadım Kingom. Ambessa şey matchup'ı ha? Ona carry dedikten sonra Ambessa alınca bizim support'un suratının ekşime işi. Ha, Aatrox da alabilirdik aslında. Neymiş lan bu skin adını böyle mi yaptılar chatim? Reignited Worlds 2012 Riven var lan. Bak box box geldi lan. Biri 2012, biri 2016. Allah 2012'si korku verdi. Isaac'te bundan vardı. Sonra skin'i geri vermişti. 2012'de mi 2000 bilmem kaçta. Sonra skin OP skin oldu. Oğuz oyun başladı bro. E aç. AQ'yu açtım diyorsun. Evet. W'yu koy lan birine. Lan Ezreal.
Geldim. Dişimi fırçaladım da sorry.
Tel mi var sende, ondan mı gidip fırçalıyorsun?
Bir şey yedikten sonra fırçalamam gerekiyor abi.
Tel var değil mi? Tel. Ondan.
Aha. El var ya. El var ama ağız steril cano.
<laughs> Ezreal direkt Q'la mı başladın kanka ya? Koşarken Q açmış. Ezreal double summoner attı. Haberin olsun.
Hey sir.
Bot side angle. Burada olabilir adam Ignite oynuyor.
Sana pet diyorum ha.
Tamam canım. Kim olacak Dog?
Uğur abiniz de Riven'ları böyle fena ha.
O TP Riven'leri iyi ha Uğur abiniz. Ah. Dedim çok tatlı oldu.
Kanka Riven sana yürüyor. Oğuz gördün mü?
Canı var mı? Varmış.
Bakabilirim.
Yok, gerek yok. I can handle it.
Ignite Riven'a karşı az can kalmak istemezsiniz.
Buradayım abi ha.
Oo.
Savaşabilirsin. Arkada Evelynn var.
Bunu öldürürsen çok iyi olur da.
Öldüremeyeceğim.
Ölmeyecek. Çıkabileceğim mi? Hadi lan!
Ne koyayım ya.
GG. 4.
GGVP FF15 9x Jungle.
Yok yok. Riven. Sakin. Ay 4 oldu o çocuğu ansızın.
We are Smurf.
Adama VR Smurf deyip gidip öldü ki adam ne delirmiştir şimdi anlayayım değil mi?
<laughs> We are Smurf dedikten sonra en kolay 2v2'de bizim sikildi.
<laughs>
<laughs> We are gonna carry anyway.
You gonna carry anyway. Artistliği yaptık, adam double kill, double kill yaptılar bize. Uf, ikisini de Riven aldı ya.
Yok bir dedi.
Var ya, burası çok zor olacak ama dünyanın sonu değil tabi. Oturup farm atıp daha iyisi nasıl olur buna uğraşacağız arkadaşlar.
Elektro girecektin ha bu maça. Elektro kötü oynuyorlar Ambessa'yı, biliyor musun şu an? Buff'lı ya.
Peki itemlere bak. Çok zor. Akşam olunca kafam.
Adam ne kadar kılıç varsa almış o çocuğu. Fena tek atar abi, dikkat et.
Vallahi tek atar yani şu an.
Ama geliyorum base, oraya doğru.
Bye bro. Akşam olunca ve kafam düşünce.
Geliyorum, bir daha ölelim.
Biraz vurdum çocuğa da. Ne diyorsun? Böyle tutuyormuş RP'si.
<laughs> Geliyorum Kano.
Tam delirdi.
Geldim.
Ben çok ilerlemiyorum. Flash'ı var mıydı bu dog'un? Oo, Oğuz, Oğuz.
Düz tekliyorum. A6 oldu. Abi oynarız ya.
Sen öldür. Çok iyi. Wave'i tut kanka. Adamın flash'ı falan da var duruyormuş. Bence de okey ama büyük shutdown aldık.
Okey ama ha.
Wave'i tutarsan yani ben çok mutlu olurum.
Tuttum Mantaya.
Ha, git kanka.
Por favor.
Ne bileyim burada. Bence temiz yani. Flash'ı da yok.
6 oldu Evelynn ya. Ya birader niye bota ulti atıyorsun ki ya TF? Saldım ya Grabs'ları.
Al sal. Bence bu adamı bir daha deneyelim ultisi flash'ı yokken. Benim de ultim var.
Abi Evelynn burada.
Tamam yani sen angle'ı görürsen.
Grabs alıyor adam. Artı Talya'nın move olacak. Denemeyelim bence, sen takıl biraz.
Okey.
Ölürüz çünkü %100.
Ne oluyor mu? Ay benim burada. Bilmem herhalde.
Bulabilirsin. İkisi var.
Bir tane ay. O da ölseydi çok iyi olurdu.
Aa bayağı iyi lan.
Bence de iyi. Güzel zaman da çaldık.
Drake'i de aldırdım bana.
Evelynn R yok. Riven Ignite yok. İyi. Fena değil. Teleportum olsa işte de şurada. Oğlum bu Riven'ı sen daha demin de öldürmemiş şimdi. Adamda bir death yazıyor. Ha, güncellenmedi herhalde.
O harbi lan.
Ananı bacını sokayım ya. Yetişemedim. Hani iki olmuş adam.
Bizim TF bot abi.
İşte şimdi ulti var ya. Bir push atabilmem lazım. Oğuz ne diyorsun?
Iplerimi alayım. Geleceğim. F de geliyor. Yok gelmiyor.
Öleceğim ya.
Ulti bak lan.
Hadi.
Dinlemesem bakmayacak aptal.
Öldüm. Ananı bacını s**eyim ya. Nasıl öldüm? Adam ölmeyecek biliyor musun? Öldü.
Öyle öyle.
Vurmak istedim ya. Yetişebilirim sandım da yetişemiyormuşum.
TF'i mute'layalım ya.
Mütte mütte hepsini mütte kanka. Bu bir nadas. Şuraya teleport atıp şeye mi vursam?
Yapabilirsin aslında.
Bak ya.
At arada oynayak ya. At abi at.
Bayağı sürecek ama gelmem. Yok, gerçi wave de var.
Problem yok. W bas.
Dive mı?
Oğlum Vision var. Ne alaka abi, Riven buraya niye Vision atıyor ya?
Aa. Onun canı azdı ya.
Denememek lazımmış. Ya ben böyle şansın bahtın ya. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Ya gelip bir daha öldüm. <laughs> Base'den geldik bir daha öldük.
<laughs> Sigara kere yememek. Abi ama burada niye ward var ya? Niye yani?
Senin şey yok muydu ya, sonradan mı geldi?
Yani yeni gelir gelmez açtım da. Neden abi buraya niye ward atar ki? Ne oldu yani burada? Da ward attı oraya.
Kanka adamın canı azdı ya, ben hani o dive'a çağırdım ben. O zaman atmıştır bence.
Ha.
Atabilir yani. Çok şey değil. Ağlayıp zırlamanın bir mantığı yok. Yalan mı kanka? İlk defa kötü başlamadık yani oyuna.
Aynen öyle. 3 maçtır öyle böyle geçiyor zaten. Grabs'ı dövüşelim ama ya.
Nasıl dövüşeceğiz? Ben base atıp item alacağım.
Ez mi atıyorum?
Ultisi yok abi.
İyi.
Nice.
Wave'i de bir daha alsam.
İyi shutdown aldın ha.
Aynen 900 gold mu geldi lan? 860 gold geldi, bayağı iyi. Ulti var ya, yanlışlıkla <laughs> oradan Evelynn nasıl tuttum harbiden. <clears throat>
Team Grabs'lar ya, ben Drake'leri stackleyeyim.
Yo, canı az olanı tutuyordan değil de kanka hani Evelynn'in üstünde bile değildi neredeyse ultim. Canı az onu tutuyor diye bir şey mi var ya? Ben ilk defa duydum bu arada onu.
Ne yapıyorsun? Sen ne kadar beyinsiz bir insansın ya.
O itemler ne yapayım herifteki? Baby we are flu.
Ya TF. What kind of... Ya neyse ben...
Ne oldu öyle bir anda?
Abi adam rastgele ulti atıp içeri giriyor ya. Vallahi delireceğim.
Maldır belki herif. Bu be, adamın ultisini de dodge'ladım da ama item var ya herifte. Ona ne yapacağız ki ama? Ben bildiğin çapulcuyum yani.
Ah çok fena bitmişti oyun ya.
Çalıların birinde bu dog da. Adamın ultisi yok.
Geleceğim abi arkana ya, deneyelim ama. Bekliyorsak diyelim, geldim. Yalım şurayı da.
Ultisi yok çocuğun. Ezreal Alistar da geliyor. Lan. Evelynn burada. Aha.
Twitch. Ya oğlum çık abi çık.
Şurada mı? Alistar'a bakıyorlar. Alistar at lan W. Okey.
Yalandan valla.
Daha çıkmadı herhalde.
Ha yalandan aldık.
Vallahi. Evelynn buraya geri mi gelecek? Geldi.
Geliyoruz abi.
Ya koyayım, mana yok, ananı bacı. Aa, yalnız ölürse çok iyi ya Oğuz. Alistar'da flash geliyor kanka. W enerji yetmedi. Thunder Sky alma işi mi ya? İkinci bence öyle yapalım. Gerideyken almayayım Shojin'i. Yürüyor kanka, tapa teleportum var.
Geliyorum abi.
TF, TF, ult soon bro.
Ben bunu alıyorum ya ölümüne.
Al al, öldün zaten.
Alan alsam ilk kule ya.
Aa evet lan, ilk kuleymiş harbi. Adamlar alacak.
İyi tutuyorsun ha. Helal abi, geliyorum arkana.
Kuleyi vermemek için götümü verdim.
Biz alacağız ya kuleyi. Geliyorum abi, ölümünü alacağız kuleyi, geliyorum.
Hadi bakalım.
Oğlum yok diye wins.
Şşş.
Verdik ki bottan zaten. De gitti ilk kule.
Ha, gitti mi tüy? Ya nasıl tutuyor ama. İyi lan, öldü amına.
Abi bot ya bir de ulti atma. Abi şu adamın TF ultileriyle oyun kaybettiriyor oyun kazandıracağı yerde. Delireceğim ya. Bot kuleyi tutsa aldık abi ilk kuleyi, biliyor musun? O ya adam.
Bir de sana yazı yazıyor. Niye diyor tapa gidiyor. Ananın amı yüzünden gidiyorum tapa. Yine şirket bana ya. Ezreal'ı var mı? Bu Ezreal da oyuncu ha.
Bravo abi, çıkalım.
Orada birileri var ha.
Benim Rabadon bitti ha.
Drake alıyorlar. Teleportum var aslında. Gidip ben Drake'e teleport mu atsam ya?
Bilirsin.
Up turret'ı edip.
Aslında bence bota git direkt ya. Gidemiyor mu?
Derim de. Ben de şu an fena durumda değilim.
Benim base'e Rabadon'um var valla.
İki item oldum. Ben yıkılmam ha ya. Abi aslında şu an TF mesela bir ulti basabilir ya.
Bilir abi de basmıyor mesela o çocuğu çünkü.
Bakıyorum ona Oğuz. Bakacağız mı?
Bakma abi, bakma, arkası var, arkası var.
Tamam. Evelynn burada.
Biraz yavaş.
Tamam bırakalım şu TF birilerini görsün. Taliyah yürüyor.
Bak Talya yürüyor.
Biz bence asla girmeyelim ya adamlar girmeden.
Birader yürü. Yo yo zaten. Şu an cash bakacağız ya. Evelynn daire çiziyor büyük.
Görüyoruz.
Aha. Talya Talya.
Koy kartı.
O kadar yavaş atıyor ki kartı.
Şeyi vardı. Aa, adamın şeyi yok lan.
Bak ölmedi mesela adam.
Evet.
Yapalım şu an, geliyorum.
Emin misin? Taliyah'ın teleportu falan vardır.
Eminim eminim eminim. Aha Evelynn.
Yok.
Efendim kart atışının yavaşlığını gördüm abi, ölmüştü o adam bu arada, biliyor musun?
Tam ben diyecektim.
Burada fight var.
Burası çok kötü bence. Çok kötü. Arkada da Taliyah var. Ay iyi değilmiş lan.
Öldürdüm.
TF buraya bak. TF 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 TF. TF bakmayacağım mı kanka buraya?
Eşek abi.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Çok iyi. Bilmeyeceğim de bayağı iyi oldu vallahi. Ben de şuraya Sterak koyalım. 3.
Abi ben çok öndeyim. Sen de iyisin.
Ben de fena durumda değilim.
Şu Atakan'da bitirelim ha. Fişi çekelim artık hadi. Zamanı geldi. Kingo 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 Kingo. Uğur abi senin bu Ambessa neymiş abi? Yaz mevsimi beraberiz değil mi abi?
Babak Besa. <laughs> Ha, iyi comeback attık şu anda.
Eğer TF hata yapmaya devam ederse harbiden çıldıracağım ama.
Şimdi bariyeri yok. Adamlar neler kullandı acaba? Taliyah'ın teleportu yok, onu biliyoruz. Bence bekleyin, ben bir önümde adam göreyim. Riven'da da teleport yok ya Oğuz. Ben adam şeyiyle oynuyorum. Bak Taliyah burada, şu an oynayabiliriz bir yerlere.
Öldü Lulu. Aha. Lan flash attı.
Bravo. Kanka Taliyah yürüyor şu an Oğuz. Çok şey yapmayın bence. Taliyah geldi bile.
Atakan'ı alalım o zaman. İpim var değil mi abi?
Var. Kuleyi de alabilirim ben.
Alright sir. Evelynn'de ulti de yok. Bence ölmeden tam iyi şu an.
Tamam.
Biz de başladık Atakan'a.
Ben hatta direkt bile adam gördüğüm an açacağım teleportu.
Atma atma atma.
Tamam, adam görürsem açacağım.
Atma atma, ben söyleyeceğim sana.
Tamam.
Aldık galiba. Daha atma atma, iyisi aldık. Sol var.
Ben tapa mı gitsem?
Nice. Alıyorum ya bu wave'i.
Ben Taliyah'ı öldürdüm.
Olay Gwen Jungle herhalde. Yardın adamı Kingo. Onu da mı yarayacaksın? Yo, Riven geliyor sana. Ben de geliyorum.
Bıraktı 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 herhalde.
Yo yo, geliyorlar geliyorlar. Düz gel Kingo, yarayacağım hepsini. Gel gel, oynadık. Allah geldim işte dostum. Yüzün gülsün diye.
Riven Riven kanka. Güzel. Drake.
Yes sir. Bak bak bak, yaptığı harekete bak.
Ha, tekle bunu. Çok iyi. Al Drake'i de. Taliyah doğdu, ultisi falan var.
Dostum var da basmayacağım ya.
Basma basma.
Bastım.
Alistar hadi oğlum. Güzel. Çıkalım. Of, Atakan da var. Üstüne Soul da aldık. Süper oldu valla.
Abi alıyoruz direkleri.
Helal oğlum.
Diyorum ben sana, toparla, o detoks işe yaradı.
<laughs>
Biraz dua atmadı ki oyunu öğrenip geri gel.
Oğuz'a D1'de oyunu attırmaktan adam oyunu koyayım unuttu la.
<laughs> Ay, o kadar çok dua attı ki.
Bir ara bok gibi oynuyordun ama hatırlıyordun değil mi kanka sonlara doğru?
Evet, onu diyorum abi, fena sıçıyordum vadiye. Gittim bir kendime geldim. <laughs> Kendime geleceğim.
D1 adamlara silip duruyorduk yani. Elmas parlar geceleri bu. Bayağı güçlüyüm. Kovun flash'ı geldi şimdi. Taliyah'ın.
Ben Neşe başladım.
Bravo.
My bad.
NT.
Götüm kalktı. Türk halkından özür diliyorum bu intim için. Umarım oyunu kaybetmeyiz. Hep de int dedi.
Lan be. Geliyorum lan. Alistar geldim geldim geldim.
Geldim işte dostum. Yalnız Alistar'a da support verdik. 10 yıllık Alistar OTP gibi Alistar oynadı adam.
Vallahi adam çok iyi oynadı biliyor musun?
<laughs> Abi.
Adam sanki yıllardır Alistar oynuyormuş gibi oynadı. Adama biraz şey götünü yalayalım, topu da bıraktı ya. Bro, your Alistar is so clean.
<laughs> Bizim utanmazlık.
<laughs> TY. Adam tribe girdi gördün mü? Adam o kadar bize top lane bıraktı kanka. Twitch'in flash'ı yokmuş. Koşup dövüşsek mi sağda solda? 18 levelim. Onun flash'ı var Oğuz. Böyle gel istiyorsan. Hadi be. NT oğlum.
Öldüm ya. Koyayım.
Nasıl? Şöyle görünmez eveline. Ah be.
Kimse gelmiyor abi.
Ben öleceğim ki.
Yok öldüm.
Evelyn'i gördün mü? Orada bir anlık bir gözüktü ya orada. Deneyeyim dedim de olmadı. <laughs>
Bak adamın attığı TF ultisine baksana bir. Ya normalde mesela
O ultiye rağmen kesmişler ama yine de. Ezreal Lelunar Beyza attı adam. O da öldü. Neyse map'te bir bok yok ya. Ali bir TF yok mu oğlum artık bir tane sarı kart kanka? Bayağıdır basmıyor sanki tuşlara.
yok ha, bot bot. Vallahi bot ya. Abi adam harbi bot.
Çünkü bayağı zaman geçti kanka. Adam ona basmayalı. TF ocu olabilir. Neyse yani flash'ın falan çok güzel. Yani direkt koşup fightlasak biter yani. Gerideyken sevmiyorum ya Shojin almayı uçarak. Genel olarak hatta sevmiyorum öyle söyleyeyim.
Ya bende bunlar.
Teleportum var. Taliyah flash mlash attı mı bro?
Ya TF bana bak baksa ulti yok abi. Öldü Ezreal galiba.
Elder çıkıyor.
Sen beni artık kesemezsin ama.
Oh lan. TF side ulti baktı. Oha.
Öldük ki. Keşke bakmazsaydı bu çocuğu. Beni de öldürttü. Ve base'lerini bozun lan. Ah be. At bir kaç tanesi attı. Atamadılar, atamadılar. Oğuz, Oğuz atamadılar Oğuz. Oğuz hiçbiri atamadı. Riven atmış bir tek. Lulu geliyor arkadan. Şeyin ultisi yoktu. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Tara tara tara. <laughs> GG easy. Aferin oğlum.
Aa. Dünya ünlü arenalarda dövüştüm.
<laughs>
Yeah.
Aferin oğlum, çok iyiydi. Eline koluna yarına sağlık. Brom. Brom, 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 brom. Alistar ya, Alistar harbi. Alistar'a kanka honor versene Oğuz.
Verdim.
Alistar'a kesin honor ya Alistar'a. Vallahi kesin şey lazım yani. Cello şute. Alistar'ı DC'ye çağırsana, tebrik edelim adamı. Profile tıkla düzeliyor da Alistar'a honor vereceğim, o yüzden duruyorum. Herhalde ama düzelmeyecek değil mi? Böyle olunca düzelmiyor. Oluyorsa düzelmiyormuş herhalde. Bir invite daha alabilir miyim bro? Ateşim var.
Ah.
Oğuz Alistar'la girmiş Doğan. <laughs>
Fena erekte oldum ya.
Aha.
Vallahi.
Böyle bitirdiğin için.
Aha.
Oh ya.